Hayat kısa, tadını çıkar ve yapmak istediğin her şeyi yap gibi klişe ama bir o kadar da doğru bir cümleyle videomuzu başlatmak istedim. Bu videoda sizlere hem zenginliğin çok önemli sırlarından bir tanesini vereceğim, bir de size bir teklifte bulunacağım.
Were you in love with him?
He was Superman. Everyone was in love with him.
But were you?
No.
I was.
Cenk, videoya güzel girdin, iyi hoş ama az önceki Superman videosu ne alakaydı? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim, hayatta doğru soruları sormak sizi her zaman doğru yere götürecektir. Ben de hayatımda, hey guys, <laughs> merhaba, gelsenize, ne yapıyorsunuz? Afiyet olsun. <laughs> Türk arkadaşlara rastladık, tanımıyoruz etmiyoruz, bu da güzel. Ne diyordum? Süpermen diyordum. Az önce Süpermen'i gösterdim. Neden? Çünkü doğru soruları sormak sizi doğru yerlere götürecektir. Ve bu şekilde de çok farklı yerlere gideceksinizdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben de bulunduğum yere bu şekilde gelmiş birisiyim. Biliyorum bazen söylediklerim, anlattıklarım bazılarınızın aklına tuhaf geliyor ya da kulağına tuhaf geliyor. Çünkü Sertaç kardeşim gibi ben de uzun yıllar çocukluğumdan beri buradayım arkadaşlar. Bazen olaylara Amerikalı gibi bakabiliyorum. Neden bunları anlatıyorum? Videonun ikinci kısmında, teklif kısmında biraz daha bunlardan bahsedeceğim sizlere. Fakat bazen biraz da bu şekilde bir bakış açısına sahip olmak size bir avantaj sağlayabilir. Peki o zaman çok da uzatmayalım. Bu güzel manzara karşısında biraz da şöyle dolaşalım ve bugün size söylemek istediğim iki şeyi söyleyeyim. Ondan sonra sevgilerimi sunayım ve bir sonraki haftada yine yeni bir videoda görüşelim. Hadi bakalım biraz dolaşalım.
Are you ready?
I was born ready. Hadi bakalım o zaman şöyle biraz yürüyelim. Az önceki arkadaşlara da afiyet olsun diyelim. Tanımıyoruz etmiyoruz ama. Peki. Merak ediyorsunuz, çok uzatmayayım. Manzaramız da güzel. Zenginlerin en büyük sırlarından bir tanesi arkadaşlar. Şu söyleyeceğim ifadeye dikkat edin ve bunu iyi anlayın. Kulağa çok basit gelebilir fakat çok önemli.
Multiple streams of income. Birden fazla gelir kaynağı çok önemli bir nokta. Yani asla, özellikle de maaşlı bir gelire kesinlikle sırtınızı yaslamayın arkadaşlar. Birden fazla gelir kaynağına sahip olmak hayatta finansal anlamda konforlu bir noktaya gelebilmek için ve geldikten sonraki hayatı devam ettirebilmek için en önemli ve en can alıcı noktalardan biridir. Belki bunu duymuşsunuzdur ve şimdi diyorsunuz ki Cenk bunun neresi sır? Olabilir. Fakat bunu tanıdığım ve bildiğini bildiğim birçok kişi uygulama kısmına geldiği zaman sadece kira geliri, sadece işten aldığınız maaş geliriniz, sadece herhangi bir işte Amazon'dan satıcı, sadece bir tanesine bağlı asla kalmamak için elinizden geleni yapın. Bu da size tavsiyem. Sır buydu. Şimdi gelin şöyle yürüyelim. Teklifimden de bahsedeyim. Ben her zaman bir şeyler yapacakken tek başıma yapmamayı, yapabiliyorsam dahi bunu paylaşmayı tercih eden biriyim. Böyle bir yapım var ve size de bugün söylemek istediğim şey şu. Arka manzara daha güzel değil mi? Şöyle döneyim. Ne dersin? Aklınıza gelen enteresan fikirler, alıp yapmak istediğiniz evler, hayatta bazı şeylerin tadı ne zaman daha güzel oluyor biliyor musunuz? Bir şeyi kendiniz yaptığınız zaman. O evi alıp, boyayıp, ne bileyim musluğunu değiştirip, eğer kendi alın teriniz varsa bu işin içerisinde, o zaman gerçekten tadından yenilmiyor. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki benim işim gücüm var, bununla mı uğraşacağım? Uğraşın demiyorum. Ama aynı zamanda bana birçok mesaj geliyor. Cenk Bey işte biz de işte Türkiye'de tadilat işlerindeyiz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Harika. Diğer başka emlakçılar veya tadilat işi yapan kişiler bu işi nasıl yapıyorlar? Beni ilgilendirmiyor açıkçası. Benim size söylemek istediğim, gelebiliyorsanız buyurun atlayın gelin. 2 hafta 3 hafta hem tanışmış oluruz hem evi alacağınız mahalleyi görmüş olursunuz. Tabii buradan 70-80 bin dolara şu binanın belki tuvaletinin küçük bir kısmını alırız, o ayrı mesele. İşin şakası bu. Evi alacağınız bölge Mahalle, evin kendisi, eğer bu bir site ise site, ne kadar temiz, sitede yaşayan diğer insanlar, nasıl insanlar, ne gibi karakterler var orada, bunları görmek ve dediğim gibi birebir tanışma fırsatı bulmak için bence gelmeniz en doğrusu, en sağlıklısı. Gelmişken de eğer ki elinizden en ufak bir şey bile geliyorsa tadilat konusunda buyurun gelin beraber yapalım. Ne dersiniz? Bence çok keyifli olur. E-mail adresimi yazıyorum ekrana. Aşağıda da hemen altında da aynı şekilde Instagram'da Instagram hesabımın adını yazıyorum. Bana bu iki yoldan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece ev almak, tadilat yapmakla sınırlı kalmayabilir. Aklınıza bir fikir gelir. Burada bir şey yapmak istersiniz. Paranız vardır ya da yoktur. Bunu konuşuruz. Fakat buradaki yolu yordamı bilmiyorsunuzdur ve birlikte ya da yol gösterecek birine ihtiyacınız vardır. Buyurun gelin onu da konuşalım. Fikirlerinize açığım arkadaşlar. Buyurun. Önce yazın. Yazışalım. Ondan sonra konuşalım. Bakalım ne gibi enteresan şeyler çıkıyor. Fikirden fikir doğar. Fikirden fikir çıkar. Hiç belli olmaz neyin nereye gideceği. Hep beraber kazanabileceğimiz, güzel dostluklar kurabileceğimiz bir şeyin başlangıcı olabilir. Çünkü ben artık hayatımda biraz da o noktaya gelmiş bir kişiyim. Özellikle de network kurmak, güzel insanlarla tanışmak benim için hayatta en değerli şeylerden biri. Hadi gelin beraber yapalım. O zaman videomuzu ufak ufak toparlayalım. Şöyle bir etrafı gösterelim 30 saniyecik. Ondan sonra da sizlere bay bay diyelim bir sonraki haftaya kadar. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz oğlum çok mutlu olacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu harika bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.